Arkadaşlarım, bayanlar, baylar, sevgili basın mensuplarımız, basın açıklamamıza hoş geldiniz. 27 Mayıs 1960'taki darbe junta girişimiyle ilgili basın açıklaması yapacağız İnsan Hakları Birim Başkanlığı olarak. Kadın Kolları Birim Başkanımız Meryem Darcanlı konuşmayı size sunacaktır.
Evet. 27 Mayıs Demokrasi Darbesi Yıl Dönümü basın açıklaması. Türk demokrasisine ilk hançerin saplandığı toplum mühendisliğinin temelleri, Cumhuriyet döneminde gerçekleştirilen ilk darbe olan 27 Mayıs 1960 askeri darbesi ile atılmıştır. 27 Mayıs darbesi, milli iradeden kopan bir zihniyetin ürünü olarak vicdanlara, hukuka, tarihe ve insanlığa silinmez bir leke bırakmıştır. Dönemin tek partili CHP yönetimiyle girdikleri seçim yarışında rekor oyla iktidara gelen Adnan Menderes ve yol arkadaşları kısa süre içinde gerçekleştirdikleri projelerle Türkiye'ye çağ atlatmışlardır. Milletimizin milli ve mani değerlerini Anadolu'dan silmeye çalışan CHP iktidarının antidemokratik uygulamalarını izale etmiş, tek parti rejiminin en büyük ayıplarından Türkçe ezan uygulamasını kaldırarak Anadolu'nun ezan-ı Muhammediye olan özlemini gidermişlerdir. Devlet ve vatandaşın kuvvetli bağından rahatsız olan çeşitli yalan ve iftiralarla 1960 yılında askerin namlusunun Çankaya Köşkü'ne çevrilmesini sağlamışlardır. Doğrudan millete savaş açan cuntacı zihniyet, demokratik yönetimine antidemokratik yöntemlerle el koyarak seçilmiş, yöneticileri tutuklamış, tiyatrovari Yassıada yargılamaları ile masum insanları hukuk dışı şekilde idam etmiştir. İdam edilenler milletin vekilleri değil, bilakis demokrasi ve milli iradeye olan inançlarıyla Türk milleti olmuştur. Üzerinden yarım asırdan fazla geçmesine rağmen <coughs> benzer bir senaryoda 15 Temmuz'da sahnelenmeye çalışmıştır. Ancak milletimizin vakur duruşuyla millet iradesi üzerinde tahakküm kurmak isteyen oyunlarını 15 Temmuz'da son kez bozmuş, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde 15 Temmuz'da demokrasi düşmanlarına en büyük dersi verilmiştir. Bu vesileyle Türkiye'de darbe dönemlerinin kapandığı ve darbelere karşı mücadelemizin sürdüreceğini belirtiyor. Demokrasi ve özgürlüğünün daim olması adına canlarını feda eden Adnan Menderes ile Fatih Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan olmak üzere demokrasi şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Demokrasimize ve irademize düşman olan şer odaklarını hiçbir zaman unutmayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.